Annem bugün arkadaşlar benim için ayva kek yapmış.
Hem sizin için hem çocuklarımız için, hepimiz için arkadaşlar. Hiç yapmamıştım. İlk defa yaptım. Çok güzel olmuş.
Ve ben de tadayım arkadaşlar hazırdan.
Çok beğendik.
Çok beğendik mi? Sen yedin mi? <gasps> Bizden önce mi yedin?
He, tadına baktım.
<laughs> Ya.
İşte arkadaşlar dedim güzel olmazsa video çekmem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani göndermem. Baktım çok güzel olmuş. Bakın harika olmuş arkadaşlar.
Ne kadar güzel gözüküyor. Annem düşme cicim.
Bakın. Siz de yapın.
Hmm, eline sağlık.
Bakın ayvamız. Onu da göstermek istedi.
İlk yiyişim.
Çekirdekimiz. Çayımız. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapana da afiyet olsun.
Hmm. Arkadaşlar ben ayva buldum. <laughs>
Bak. Bir ye kız nasıldır? Hmm, yumuşak olmuş değil mi?
Bu ayva değil ki.
Nedir?
Ayvanın içinde kek de var. <laughs> Hmm.
Güzel değil mi bari? Çok güzel değil mi?
Ayvamız sertken yumuşacık olmuş.
Evet. Yumuşak yumuşak olmuş arkadaşlar.
Aman arkadaşlar ben çayın yanında yiyeceğim.
Bakın tepsimki borcamdır. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bizi takip edin, yorum atın, abone olun. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Sen sohbet et, ben yerim. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ayvalı kek yapacağız. Bir bardak süt, yarım su bardağı çiçek yağı, üç yumurta, iki tane ayva. Kabukları soyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, bir su bardağı şeker arkadaşlar, toz şeker. Üç yumurtamı koydum. Böyle karıştıracağım.
Hadi bakacağım.
Şekerimi de koyacağım arkadaşlar. Şekerimizi. Köpüğü beyaz olana kadar böyle karıştıracağız. Kekimizi, köpükleri beyaz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtamız, yumurta, şeker ikisi karışık böyle köpük beyaz oldu. Sütümü ekliyorum. Çiçek yağımızı ekledik. Karıştıracağız sonra. Evet arkadaşlar bakın. Şek telefonum şarjı azalmış arkadaşlar.
Şarjı bilmiyorum zaten. Sait biliyor.
Sayda sor.
Sait.
Tepsimizi yağladık arkadaşlar. Ayvamızı koyduk. Böyle düzelteceğiz. Elimi temizlemişim, yıkamışım. Kızım koy. Öyle bak. Priz götürecek. Prizi al. Bakın arkadaşlar, pudra şekeri üstüne serpeceğiz böyle arkadaşlar, böyle.
Siz biraz çok mu dökebilirsin, az da. Mesela arkadaşlar sizin isteğine bağlı. Bazen tatlı seviyor, bazen tatlı sevmiyor fazla. Ben de biraz fazla. Biraz koyacağım, o kadar, bu kadar yeter arkadaşlar. Bir, bir su bardağı un. Bir arkadaşlar. İçine koymamışım arkadaşlar. Şey üstüne bırakmışım ha. Bak. Bunun üstüne bıraktım sürgecimizi, sürgecimi. Un ne kadar giderse söylerim arkadaşlar. İki su bardak su unumuz oldu arkadaşlar. Kabartma tozumu unun üstüne döküyorum. Hiç yapmamışım arkadaşlar. Bugün yapacağım. İnşallah güzel olsa video gönderirim. Güzel olmazsa gönderemem. Eşim sağ olsun. Siz de sağ olun. Kaç kilo? üç dört kilo almış. Eyvah. Ben de dedim en iyisi bir, bir böyle yapayım. Baktım böyle tarifleri vardır. Ben de dedim bir, bir yapayım, deneme edeyim.
Güzel olur diye sorun değil. Bir iki tane marketten de alabilir.
Ee, neyi Fahriye?
Nerede?
Evet arkadaşlar azıcık daha un eklerim. Unumuz az da sanki. Hı hı. Bu da yarım su bardağı arkadaşlar. Toplam iki su bardak, iki buçuk su bardağı un koydum. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen ağzımız takılıyor. Ne yapıyorsun bebeğim? Böyle karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimi altına yağ sürmüştüm arkadaşlar. Bilmiyorum göstermiş göstermemiş tam bilmiyorum. Yine size söylüyorum. Böyle üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Böyle. Hepsi dökeceğim de telefon elimdedir arkadaşlar. Biraz böyle şeker böyle üstüne sürüyoruz arkadaşlar. Pudra şekeridir arkadaşlar. Söyleyeyim size. Biraz da böyle serpeceğiz üstüne. Azıcık bak bak arkadaşlar. Böyle üstüne dökeceğim. Evet arkadaşlar böyle oldu kekimiz. Tamam. Evet arkadaşlar bakın. Kekimizi kesmezi size göstereyim. Bakın çok güzel kesiliyor.
Yumuşak yumuşak. Böyle arkadaşlar. Böyle keseceğim arkadaşlar.